Gazze'de ateşkesin ardından halk evlerine döndü. Enkazların arasında umutlarını, sevdiklerini buldular. Peki bu gelişmeyi Şanlıurfa halkı nasıl buluyor? Mikrofonumuzu Şanlıurfalılara uzattık. Gazze'deki ateşkesin kalıcı barış getireceğini düşünüyor musunuz?
İnanmıyorum kuzum.
Neden?
Neden? Ee, Yahudiler durmaz yani. Dünyada tüm zulümler Müslümanlar için. Yahudilerden bir tane öldüğü zaman kıyamet koparıyorlar. Var mı Yahudilerden bir tane ölen? Kaç bin Filistinli şehit oldu. Öyle değil mi?
Sağlamaz.
Neden?
Zaten o adamların e, niyeti yıllardır o Gazze'yi işgal etmek oraya. Şimdi de o Trump'la beraber oldular. O adamlar oraya e, sahil olduğu için oraya bir turistik bir yer yapacak onlar oraya, yani eninde sonunda.
İnşallah olur ya, Müslümanlar için hayırlı olur, oradaki halk için güzel olur inşallah.
Ben şunu düşünüyorum. Geçen yetmiş iki saatliğine ateşkes yaptılar. Tabii ben takip ediyorum, telefondan bildirim geliyor bana. Ama yine bomba atıyorlar. Ee, mesela gemide yardım etmeye gidiyorlar. Yani gemileri vuruyorlar. Bence ateşkes olmaz. Çünkü böyle bir anlaşma yok.
Hayır, hiç düşünmüyorum.
Neden?
Ya zulüm her zaman zulümdür. Durur mu? İsrail durur mu? Yahudi durur mu? Ben şiddetle kınıyorum yani.
Yani kalıcı barış getirmez diyorsun.
Getirmez, kesinlikle getirmez. Ben inanmıyorum. Zaten olanlar hep Türklere şeyler oluyor, Müslümanlar oluyor.
Bence olamaz. Ee, gördüğüm kadarıyla, şöyle izlemelerim kadarıyla tamam, sadece bir aldatma gibi görüyorum ben. Tekrar yine masumlara olacağından hiç şüphem yok. Yapacağım hiçbir şey yok. Sadece bizim devletimizden beklediğimiz oraya elinden geldiği kadar yardım, savaşsa savaş isterim ben. Bir Türk vatandaşı olaraktan biz bir Müslümanız. Onların şu anda öyle görünmesi gerçekten içler acısı yani.
Sizce yeterli mi, yetersiz mi? Evet.
İnan ki ben şey değil.